Şimdi burada insanların aklına gelebilecek bir meseleyi çözmek icap ediyor. Varlık madem ki bütün fiil ve hareketleriyle, bütün duygu ve düşünceleriyle madde kombinezonlarından ibarettir, o halde kendisiyle doğrudan doğruya hiçbir ilişkisi olmayan bir ruha hizmet etmekle ne kazanıyor? Yani bir varlığın hizmet ettiği ruhun ne tarzda ve mahiyette olduğunu dahi bilmediği tekamülü için bu kadar çalışması, didinmesi, acı ve tatlı deneyimler geçirmesi kendisine ne sağlayacaktır? Ve eğer o hizmet ettiği ruhun tekamülüyle paralel olarak bu kadar ileri inkişaf sahalarını tamamladıktan sonra, günün birinde o ruhun kainattan ayrılıvermesiyle tekrar kendi ezeli karanlığına bir sıfır olarak dönecekse, onun bir kainat inkişafı boyunca göstermiş olduğu faaliyetler boşuna mı olacak? İnsanın kafasına gelebilen böyle bir düşünce onu karamsar kılıp teşevvüşlere düşürebilir. Fakat her şeyden önce madde ve ruh ilişkileri hakkında yukarıda verdiğimiz bilgiler üzerinde biraz derince düşünülürse, bu düşüncelere sebep olan hallerin birer görünüşten ibaret olduğu ve hakikatin böyle olmadığı anlaşılır. Bununla birlikte düşüncelerde karanlık bir noktanın kalmaması için bu hususu açıklamak gerekiyor. İlk önce amorf bir maddeyi ele alalım. Bunda hiçbir hareket, hiçbir şekil yoktur. Fakat amorf madde varlık haline geldiği zaman onda en basitinden itibaren bütün varlığa ait özelliklerle birlikte gittikçe yükselen sevgiler, sempatiler, antipatiler, merhametler, vicdan faaliyetleri, düşünceler, muhakemeler gibi bir sürü meleke ve durum meydana gelir. Şimdi insanların zihinlerini bir hayli zorlayabilecek olan amorf maddeyle bu tezahürlerin ilişkilerini açıklayalım. İnsanların manevi değerler yüklendikleri ve madde üstü sayıldıkları bütün beşeri hareket tarzları, halleri, duygu ve düşünceleri, inanışları hakikatte seyyalliği artan madde fonksiyonlarından başka bir şey değildir. Ancak şimdiye kadar insanların bu hakikati bu kadar açıklığıyla görememeleri icap ediyordu. Ta ki onlar bu realiteler içerisinde geçirilmesi zaruri olan sınav ve deneyimlerini selametle yapabilsinler. Fakat bugün artık hakikatler olduğu gibi açıklanmaktadır. Çünkü insanlar bu hakikatleri bütün açıklığıyla öğrenmek kudretine erişmişlerdir. Bu hususta dünyadan pek çok örnek vermek mümkündür.
Madde üstü görülen en saf, en hissi ve ideal duygu, düşünce ve fiiller, dünyanın en seyyal maddi imkanlarının tezahürlerinden başka bir şey değildir. İnsanların sevgiyle ilgili hissi hareketler diye ifadelendirdikleri birçok fiil, yüksek bir sempatizasyon imkanının, yüksek bir madde seyyalliğinin, yüksek bir madde karşılaşması, tesirleşmesi ve kapsam kazanması kudretinin ifadesidir. Aynen bütün antipatiler, sempatiler, kin, gaddarlık, bencillik, diğerkamlık, fedakarlık, haz, sevinç, ıstırap, kısacası sübjektif denilen bütün his ve fikirle ilgili kıymetler, imajinasyonlar, düşünceler, idealler, imanlar, itikatler, icat ve yaratıcılık kudretleri, yetenekler, dahilikler, ihtiraslar, arzular, eğilimler, alışkanlıklar ve bütün ruhsal denilen haller, korkular, cesaretler, hainlikler, zalimlikler, iyilik ve kötülük duyguları, İnsanların idraklerinin henüz tanımadığı fakat dünyada mevcut maddelerden yayınlanan türlü nitelikteki enerjilerin tezahürleridir. Dolayısıyla insanların bunlara hakim olması, bunları yönetebilmesi demek, maddeye hakim olması, maddeleri yenmesi demektir. Bütün bu ruhsal veya manevi denilen realitelerin hiçbirinde maddenin dışına çıkılmamıştır. Burada hep madde kullanılmıştır. Fakat bunu bilmek şimdiye kadar insanlar için mümkün olmamıştır ki, bu da dediğimiz gibi bir icaptı. Bu hakikat bundan sonra insanlar tarafından bilinecektir. Dünyayı oluşturan madde cüzlerinin ve elementlerinin altında ve üstünde diğer birçok elementin daha mevcut olduğunu ve bunların insanlar tarafından henüz bilinmediğini daha önce söylemiştik. Yine şu durumu da belirtmiştik. Madde cevheri olan hidrojen atomunun insanlarca tanınmayan bu elementlerde o kalitede bir yapısı vardır ki, bu insanların atomdan yayınlanan bütün enerji tezahürlerine ait bilgilerinin üstünde ve bambaşka kudretlerde cevher halleri gösterir. İnsanlarca meçhul olan bu hidrojen atomu kademelerinden yayınlanan ve insan idrakini zorlayacak kadar seyyal ve kudretli olan maddi imkanlar, İnsanların şimdiye kadar asla kavrayamadıkları birçok olayın oluşuna imkan hazırlamakta ve sebep olmaktadır. Özetle ruh bir madde ile iştirak eder. Beden denilen şuurlu madde halini meydana getirir. Ondan sonra ruh artık tümüyle o bedenin şartlarına bağlanır ve o şartlar içinde organik faaliyetlerinden başka ruhsal ve manevi denilen bütün halleri beyne ve sinir sistemine, yani beynin ve sinir sisteminin imkan ve kabiliyetlerine bağlı bulunur.
Ruhun malı sanılıp da aslında maddede meydana gelen hal ve hareketlerin tekamül mekanizmasındaki rollerini ileride açıklayacağız. Fakat şimdiye kadar bu saydığımız hallerin hep maddeye ait olan cephesinden söz ettik. Eğer iş yalnız bu kadarla kalsaydı, o zaman insanların düşebilecekleri yukarıda söylediğimiz endişelere hak vermek icap ederdi. Fakat biraz önce açıkladığımız hakikatlere rağmen maddenin kendi kendine hiçbir harekette bulunma kudreti olmadığı hakkındaki esas bilgiyi hatırlarsak iş değişir. Çünkü bu bilgi maddedeki hiçbir kıpırdanışın maddenin kendisinden olmadığını öğretmektedir. Madde bu işi yapmak kudretinden kesinlikle yoksundur. O halde bir varlığın her hareketi, her kıpırdanışı kendisinden olmayan bir durumun ifadesidir. Ve bundan başka bir şey de olamaz. Aksi halde maddenin ana niteliğini inkar etmiş olmak gerekir ki bu da mümkün değildir. İşte varlığın gösterdiği madde olan bütün bu hareketlerdeki madde olmayan ifadelere ruhun kainatımızdaki durumu diyoruz. Şu halde madde olarak sonsuz hareketlerle, kombinezonlarla, şekillerle ve hallerle bir varlıkta ortaya çıkan her türlü sevgi, düşünce, vicdan gibi ruhsal denilen yüksek tezahürler aslında ruhun kendi planında mevcut bilmediğimiz sonsuz davranışların kainatta madde imkanlarına göre fikri, hissi ve hayati formlara çevrilmiş karşılıklarıdır. Dolayısıyla varlığa ait ortada madde hareketlerinden başka bir şey kalmamaktadır ve bu hareketlerdeki manaların ve ifadelerin hepsinin ruha ait oldukları belirginleşmektedir. Buna bir örnek olmak üzere idraki ele alalım. İnsan idrak eder. İdrak eden insandır. Onun sinir sistemi yapısında öyle ince kombinezonlar vardır ki bunlar sürekli olarak idrak şeklinde tezahür eden vibrasyonlar, enerjiler yaymaktadırlar. Ve idrak melekesinin sağladığı veya bozduğu, işte bu enerjileri yayınlayan sinir sistemindeki o çok ince madde kombinezonlarına dualite prensibi ve değer farklanması mekanizmasıyla dış tesirlerin yaptıkları müdahaleler sonucunda meydana gelen hareketlere bağlıdır. O halde dış görünüşüyle idrak maddede meydana gelir ve maddi vibrasyonlarla görünür. Dolayısıyla bir maddedir. Bununla birlikte o, aynı zamanda bir aynadan yansır gibi ruhun kainata yansımış davranışlarının maddedeki karşılığıdır, ifadesidir. Yani idrakin hareket halindeki durumu maddeye aittir. İfade bakımından durumu da ruha aittir.
İşte ruhun kainat üstü durumlarına ait olan bu ifade, böylece madde hareketlerinin imkanlarına tabi olmak suretiyle kainatta tümüyle maddi bir realite içinde ancak idrak mekanizmasıyla tefsir ve temsil edilmiştir. Daha kısası idrak, ruhta mevcut olan mahiyeti kainat sakinlerince meçhul bir davranışın maddedeki teknik ifadesidir. Demek ki bir gün gelecek, ruh kendisine tabi olan varlığı kainatta ebediyen terk edip gidecek ve terk edilmiş varlık dağılacak. Fakat burada dağılacak olan şey sadece bu duyguları, fikirleri ve tanımadığımız, ileride gelecek daha diğer sayısız ifadeleri taşıyan maddelerin kombinezonları, şekilleri ve hareketleri olacaktır. Madde hareketleri içinde görünen bu hallerin ruhtaki mahiyetlerini bilmediğimiz asıllarıysa, ruhla birlikte ebedi oluş ve akışlarına devam edeceklerdir. Esasen ruhun kainattan ayrılmasıyla birlikte varlığın da taşıdığı bütün ifadeleri kaybedip hemen tekrar atıl ve amorf haline dönüvermesi bu hakikatin en açık kanıtını oluşturur. Dolayısıyla bir varlıkta cereyan eden hallerin aslında ruhlar aleminde mevcut olan mahiyetlerini bilmediğimiz çok daha geniş ve kapsamlı durumların ve davranışların ancak maddi birer timsali, maddi birer görünüşü olduklarını böylece ifade etmiş bulunduk. İşte bunun içindir ki biz varlık denince ruhları hatırlar ve varlığa ilişkin olayların ancak ruhlar alemindeki mahiyetlerini bilmediğimiz karşılıklarına ait olduklarını anlarız. Maddelerle ruhların paralel olarak ilerlemeleri kavramını inkişaf ve tekamül sözcükleriyle birbirinden ayırmak gerekiyor. Çünkü bunlar ayrı ayrı şeylerdir. İnkişaf, kainat içerisindeki maddelerin, bünyelerindeki hareketlerin artması, madde kombinezonlarının karmaşıklaşması, tesirlere hedef olma sahalarının genişlemesi, değerlerinin artması halidir. Tekamül ise ruhların hizmetlerinde bulunan varlıklardaki inkişaflara paralel durumlarıdır. Bu durum, mahiyetine asla nüfuz edemeyeceğimiz ruhların sonsuz ihtiyaçlarından kainatımızda tatmini icap eden ve dünyamızda tekamül sözcüğü sembolüyle ifade olunan bir kısmıdır. Şu halde tekamülün manası onun maddeler içindeki ifadesi olan inkişafların manasıyla paralel olarak yürür. Demek ki tekamülün seyrini incelemek, ona vasıta olan varlığın ve bu varlığa vasıta olan maddelerin inkişaf tarzlarını ve yürüyüşlerini incelemek demektir.
Kainatta tekamül tatbikatına ilk başlayacak bir ruhun bu tatbikata ait ilk durumları kainatın amorf hallerine yansıtılır. Bu yansıtılış tesirler kanalıyla olur. Tesirlerse hem ruhlar alemini hem kainatları kapsayan ve onlara hakim olan mahiyetlerini hiçbir zaman anlayamayacağımız, hatta sezemeyeceğimiz asli prensibin icap dediğimiz kudretinin kainatımıza ait ruh madde durumları üzerindeki ifadesi ve tecellisidir. Ruhların ihtiyaçlarını kainatlara taşıyan bu tesirler, dualite prensibi ve değer farklanması mekanizmasıyla maddede daha önce söz ettiğimiz hareketleri meydana getirirler. İşte kainattaki hareketler, ruhların kıpırdanışlarının ve davranışlarının bu tesirler kanalıyla madde oluşumları halinde tecelli eden sembolik birer ifadesidir. Böylece kainata ilk giren basit, acemi ruhlara ait tesirler, devamları boyunca eriştikleri sahalardaki ilk maddelerin o anda o ruhlara birer gözlem sahası olmalarını sağlarlar. Bir ruhtan gelen tesire karşı maddenin hareketler halinde verdiği cevaplar, yine o tesir kanalından dönerek aynı ruha yansırlar. Böylece asli prensibin icaplarına tabi olarak ve o kudretlerin yardımıyla ruh ve maddelerin en direkt ilişkisi kurulmuş olur ve ruh böylece maddeden alacağını o an için almış bulunur. Bundan sonra o ruhun yeni ihtiyaçlarına göre ya aynı madde kademesinde bulunan ya da daha üst bir madde kademesinde olan diğer maddelerde aynı tarzda ve aynı yollardan gözlemleri devam eder. İlk safhada bulunan ruhlar için her maddenin inkişaf durumlarındaki anına bir ruhun tekamül ihtiyacı denk gelir. Diğer bir deyişle maddedeki inkişafın her türlü durumu o anda hizmet ettiği herhangi bir ruh için mekanik bir tatbikat zemini olur. Ruhların buradaki durumu sadece o hareketlere uymaktır. Bu söz ettiğimiz safa, kainatın ilk ve en kaba olan safhasıdır ki, bizler için karanlık olan bu safa, ileride açıklayacağımız hidrojen safhasının altında bulunur. Bu safhadaki bütün işler asli prensibin icaplarına göre ancak kainatın üst sınırlarındaki ünitenin kurduğu kainat şumul idare mekanizması dahilinde bilmediğimiz yollardan yürütülür. Yalnız açık ve seçik bir şekilde açıklayıcı olmamakla beraber şu kadar söyleyebiliriz ki, bu safhada tekamül etmek durumunda bulunan acemi ruhların yürüyüşleri mekanik ve pasif bir tekamül prensibine tabidir.
Bu ilk basit madde safhasındaki ruhların tekamülleri maddelerin inkişafları kadar kolay ve hızlı olmadığından ruhlar bu safhada bir tek maddeye bağlanıp kalmazlar. Her an ortam değiştirirler. Böylece nispeten kendisinden ileri bir maddeyi daha liyakatli bir ruha terk eden ruh, ağır yürüyüşüyle bulunduğu alt madde kademelerindeki daha basit maddelerde yürüyüşüne daima pasif olarak, yani madde hareketlerine müdahale etmeksizin devam eder. Bu ilk safha ruhun kainatla ilk iştirakinden maddenin ilk hidrojen atomuna gelinceye kadar ilerler. Bu ruh kainatta henüz bir bedene sahip olmuş değildir. Çünkü onda henüz kainat maddelerini toplayabilecek kudretler yoktur. Dolayısıyla o kainat karşısındaki ilk ihtiyaçlarını takdir eden yüksek prensiplerin üniteden süzülen icaplarına göre basit madde hallerinde sadece pasif ve mekanik bir yürüyüşe tabi tutulacaktır. Onun bu sıralarda kainatta idrak, irade, şuur ve özgürlük hallerinde tezahür eden maddi bir kimliği olmayacaktır. Böyle bir kimliğin kazanılması ancak yüksek prensiplerin nizamı gereğince onun ihtiyacı oranında amorf maddeler arasında daima pasif ve mekanik olarak geçireceği ebediyet kadar uzun devrelerden sonra yavaş yavaş mümkün olacaktır. İşte bunun içindir ki bu ilk madde safhalarındaki ruhların iradeyi, özgürlüğü, idraki gerektiren hiçbir aktif durumları yoktur. Bunlar kainatta henüz herhangi bir madde oluşumuna bağlanmış değildirler. Bu acemi ruhlar bu safhadayken kainattaki basit yansımalarının mekanik yollardan geliştirilmesi için bir madde durumundan diğer bir madde durumuna, oradan da lüzumuna göre başka bir madde durumuna sokula çıkarıla, bu sözler hakiki değil semboliktir. Çünkü ruhlar hiçbir zaman maddelerin içine sokulamaz. Maddelerin çeşitli durumları ve hareketleriyle karşılaşırlar. Bu ilk safhadaki maddelerde alemimizde görülen hareket ve şekillerin hiçbiri yoktur. Ve onlar alemimize nazaran şekilsiz, amorf, darmadağınık bir haldedir ki bunların tamamı amorf bir ortamı meydana getirmiştir. Bu ilk kainat maddesinin inkişaf sahasının ardından hidrojen safhası dediğimiz alemimizin tabi bulunduğu bir üst safha olacaktır. Şimdi bu safhaya ait bilgileri veriyoruz. Alemimizin başlangıcı olan asli maddesi, ilk kainat safhasını oluşturan ilkel dağınık ortamın maddelerinden meydana gelmektedir.
Madde oluşumlarının alemimizde dualite prensibi ve değer farklanması mekanizması ile mevcudiyet gösterdiğini görmüştük. Bu realitenin bir sonucu olarak alemimizde asli cevherin ilk hal ve şekillerinin meydana gelişini bu mekanizmalarla birlikte ele almak gerekmektedir. Hidrojen aleminin ilk atomunun hareketlenmesi hakkında dünya lisanı ve sözcükleriyle verilecek bilgiler daha ziyade sembolik olacak ve sezgilere dayanacaktır. Çünkü insanlar alemdeki ilk hareketlerin şekil ve mahiyetleri hakkında esasen hiçbir bilgiye sahip değildirler. Alemimizin üstüne ait realitelerde insanların idraki nasıl bir noktadan itibaren duruyorsa, altındaki belirli bir noktayı da aşamaz demiştik. Fakat madde kainatımızda geçerli olan yasaların ve prensiplerin esasları birdir. Burada değişen şey bu esaslar değil, bu yasa ve prensiplerin alemlere göre meydana gelen formları ve tezahürleridir. Bu durum alemimizin alt ve üst kısımlarına ait bazı realiteler hakkında insanların muhtaç oldukları kıyasi sezgileri alabilmelerine yardım eder ki, bu sezgiler de kainat hakkındaki bilgilerin insanlara yetecek kadar tamamlanmasına kafi gelir. Şimdi ilk hidrojen atomunun nasıl oluştuğunu açıklamaya başlıyoruz. Alemimizin ilk maddesinin hidrojen atomu olduğunu ve bunun da insanların bildiği hidrojen atomundan bambaşka ve onun çok ilkel bir halinden ibaret olduğunu daha önce söylemiştik. Yine insanların tanıyamayacakları kadar basit ve ilkel olan bu atomun alemimizin ilk maddesi olması bakımından amorfa en yakın bir madde olduğundan da söz etmiştik. Daha önce belirttiğimiz gibi kainatta mekanik tekamül prensibinin hakim olduğu ilk safha, hidrojen atomu altı safhası olan sonsuz, karanlık, dağınık ve amorf bir ortamdan ibarettir. Buradaki tekamül tümüyle mekanik bir sisteme bağlanmıştır. Bu safhadaki maddeler toplu değil, darmadağınıktır. Çünkü bu safhada yalnız mekanik tatbikatlarını görmek için bulunan ruhlar henüz maddeleri toplayabilecek kudrete erişememişlerdir. Dolayısıyla bu basit ruhlar bu ilkel ortamın darmadağınık, şekilsiz maddeleri içinde hiçbir maddeye bağlanmadan asli kaynakların yüksek icaplarıyla o maddeden o maddeye atlamak suretiyle sürüklenip giderek sonsuz, mekanik ve insanlar için anlaşılması mümkün olmayan ilkel bir tekamül yolunu izlerler. İşte burada pasif olarak tekamüllerini yaparken ebediyet kadar uzun görünen bir devreden sonra bu ruhların bazıları yavaş yavaş bu dağınık maddeyi toplayabilecek kadar tekamüllerinde ilerlemiş durumlara gelirler.
Böyle bir duruma gelmiş bir ruhun sonraki tekamülüne zemin olmak üzere üniteden bu amorf ortamın içinde bir noktaya tesir gelir. Bu tesir, biri o maddeye bağlanmış bulunan, yani o maddeyi yakalayabilecek duruma gelmiş olan bir ruha ait, diğeri ise oluşma halinde bulunan o maddenin bünyesine ait olmak üzere birbirine zıt karakterler göstermekle birlikte birbirini destekleyen, tamamlayan, özetle aynı hedefe yönelmiş bulunan iki tesirden birleşmiştir. Ve elbette bunların ikisi de yine asli tesirin iki cephede görünen kainattaki tezahürüdür. Bu iki zıt tesir birbirine zıt karakterlerde birleşmiş unsurlardan oluşan ikili bir madde vahdetini, yani bir birim dualiteyi meydana getirir. Bu unsurlar o ortamda mevcut amorf maddenin bir kısmının gelen tesirler altında hareketlendirilerek bir araya toplanmış halleridir. Çünkü bu hareketler sayesinde meydana gelen manyetik alan o dağınık maddeleri bir araya toplar. İşte bu hareketler de hidrojen aleminin ilk hareketleridir ki bir ruhun o atoma bağlanması icabına göre asli tesirler tarafından ayarlanmıştır. Böyle ilk atomlardan oluşmuş sahalar astronomik alemin bütün cisimlerini, kürelerini ve sistemlerini oluşturan sayısız galaksi sahasının ilk durumlarını meydana getirirler. Böylece meydana gelmiş olan ilk atoma bir ruh bağlanmış bulunmaktadır. Diğer deyişle bu ruhun bu atoma bağlanmak ihtiyacı asli prensibin icaplarıyla bu atomun meydana gelmesine sebep olmuştur. Ve ruhun bu ihtiyacına ait icapları taşıyarak amorf ortama inen asli tesir, onun bu atomla irtibatını sağlamıştır. Demek ki ilk hidrojen atomları böyle birbirine zıt fakat denge halinde bulunan ikişer unsurdan oluşmuş olup, alemimizin en basit hallerindeki asli maddelerini oluşturmaktadırlar.